Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Çılgın Hırsız oynuyoruz. İkinci bölüm. Çılgın Hırsız oynuyoruz. Birinci bölümü. Birinci bölüm yazmayı unutmuşum. <laughs> Öyle bir olay var. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sonra buraya geçebildim erik kısmını ve mandalina kısmına geçtim.
Var.
Biraz tuhaf konuştum galiba. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle alanı falan mükemmel. İlk önce yarış etkinliklerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Katılabileceğiz. Geleceğe yarış. Bir etkinliği. Aslında buna da katılabiliriz ya bence. Maymun yılı. Maymun mu? Evet, maymun yılıymış. Bunları da ödül al falan.
Bir şey geçtim.
<laughs> Dedim ama yani. Tabii ben ona katılmadım. Geri yapalım. En son gideriz ona.
Hiç
Şimdi yarışmaya katılacağız kardeşimle beraber. Karakterimizi seçeceğiz. Ben bebeği seçmek istiyorum.
bebek.
Bir kere bu çıkmıştı. Belki ondan dolayı demiştim.
Şey
Ama aletimiz olmadığını unutmuşum.
anne kaç lira alırız belki.
Anne. Hı? O 100.000 lira.
Of. Tartı pahalı. Biz bebeği çok seviyoruz.
Ama muz olarak. Muz olarak.
Ben bebeği çok seviyorum. Çok tatlı.
Ben de çok istiyorum. Daha çok alet al. Biriktirdik o yüzden.
Aldık mı?
Evet aldık.
Bak kullanmak yok.
Ama kullanmamız şart.
İki tane alet.
Bir tane seçsem yeter bence. Bir tane seçsem yeter diye düşündüm de. Neden? Yani gerçekten de bir tane alet. İki tane alet yeter, tamam. Oynayalım bir tane. Geç.
Hadi oynayalım.
Minyonlar aranıyor. Irmak. Custom. Sürekli koşuda geçebildiğin kadar geç. Geçten geçebilmesine yarışmanın zamanı. Öf, anlamıyorum ki. Biz buradayız arkadaşlar. En sevdiğim düğün kısmı. Ben böyle tek sepete binmedim arkadaşlar. Ben başladık.
Hemen önde.
Üf, yavaşa geçtik. Üf arkadaşlar ben bittim ya.
Ay çok yaratıcı.
Niye kullandıysam artık sanki yakın.
Ya onlar ne? Osuruk bu.
Öyle bir şey. Arkadaşlar ben 42 saniye falan kaldı. Hiç alet alamadığım için. Ha, çok gerideyim. Öf.
Bana büyük olanını aç. Bebekten korktum. Ya çok yavaş.
Geçeceğim sanki. Üf. Geçemedim.
3, 2, 1, 0.
İkinci olayım bari.
Ay çok korktuk. İnşallah üçüncü olmazsın, ikinci olurdum.
Yerini değişmem. Kaybettim mi ya ben? Anlamadım ben.
Bunu yukarı yaptı.
Sen hangisini alacaksın?
Zeus.
Bir tane ruju kullanmak istiyorsun. Başka bir tane. Bir tane hatta hiç almasak da olur ki.
Bir de top.
Toptan bir tane. Ben toptan almadım. Saldırı düzenle nasıl? Ha, o başka bir şeymiş.
Evet.
Tamam diyelim. Oynayalım. Geç.
Ben oraya geçeyim. Savaşacağım ya.
Ben bir kere de alet almadan oynayacağım.
Ha baba. Bunlar çıktı oyunda.
91 saniyede yarışmayı kazanman lazım. Ortada. <laughs> Sen minyonun üzerinde gittin. <laughs>
Çaktık.
Neyi çaktık? Ha? Neyi çaktık?
Boş ver.
Turuncu olanları şey yapma.
Hı. Ya bak.
Oh. Osuruk eli? Boş ver. Osuruk nedir? Osuruk ellerine gidersen çok geride kalırsın. O yüzden diyorum.
Bunu geçeceğim.
Şarjımız azalıyor.
Bu arada arkadaşlar şarjda oynuyoruz.
Şarjımız azalmaya başladı. Buna geçtin galiba. İkincisin dedim de. Üçüncüsün.
Öne geçtim, öne geçtim.
Osuruk şeylerine hiç girersen arkada kalırsın yine.
Ben o şeylerden kullanmıyorum.
Ben de kullanıyorum ki.
Benim neden varlardı?
Aslında 4 saniye. Çabuk çabuk. Kaybettim.
Nereden biliyordum? Heh?
Bilirim ben her şeyi.
Bilirdim. Arkadaşlar ya.
<laughs> 92. Devam et.
Sen bağlanın.
Alet de fazla gelmedi ki ama yani bize.
Ama bana alet gelmedi seçtiğim aletten.
Onun için ne yapman lazım sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Onun için o sürpriz paketlerden falan alman lazım.
Aa.
Arkadaşım dedim. Arkadaşlar kardeşim A dedim. Çünkü şey gördüm.
Bayram şarkısı var ya.
Hayır.
Arkadaşım eşek. Öyle bir şey var. Arkadaşım eşek.
Bayram şarkısı. O bayram şarkısı değil. Birincisi.
Aleti seçtin mi?
Hmm.
Ya sonrası.
Az önce birinci mi neydim? Şu kenarda. Şunu şöyle almak istiyorum şu kısmı.
Hızlı heykeller yazdım. Anne. Ben yapayım.
Of ya, geride kaldım.
Çok zor. Neden oturak şeyleri kullanıyorlardı arkadaşlar?
Daha kuvvetli diyedir belki.
Ben de onu seçeceğim.
Ama yok bizde. Bize o aletten gelmedi.
Of ya. Güzel.
Hep hopla hopla gidiyoruz arkadaşlar.
Alın sürpriz. Abla 3, 2, 1.
Geçtim. O arkadaşlar ikinci yarıya da geldim.
Üçüncü oldum.
Neden hala oynuyordun?
İkinci yarı. Ama bu sefer niye onlar boks kıyafeti giymiş? Savaşacak mıyım? Ne oluyor? Korkmaya başladım.
Savaşacaklar bebekler.
<laughs> Bebekle kim savaşır ki? Ben neden bir bebek seçtim?
Ben savaşırım, sinirimi alırım.
Ya. Keşke buradan fırlasın. İkinci oldum arkadaşlar.
Hopluya hopluya gidiyordu.
Biliyorum.
Evet, bebek ırmak çok geride. Birazcık ıslanıyor. <laughs> Bebek ırmak öldürdü.
Niye bana bebek diyorsun? Tamam anladım, ırmak. Ama niye bebek?
Çünkü bebek oyuncum var ya. Bebek ırmak önde. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hiçbiriniz kazanamadınız.
Ya.
Onlar da kazanamadı farkındayım.
9 90 saniye için. Ya bir 90 saniye. Ne 90 saniyesi? Lider panosu mu? Neymiş?
Bana, abla bana bebek seçme.
Ya. Sana da başka bir yarışa geçelim mi?
Tamam bana bebek oyuncu seçme.
Sen de başka bir yarışa katıl. Tamam. Tekrar koş. Ay ben hiç beğenmedim ya onu. Boynum var.
Bunu istiyorum.
Şunu ben de bunu bir merak ettim. Aa verdim ve katıldım. Bak benim saniyemde.
Tamam ama bebek oyuncu istemem.
Oh. Tamam o zaman. Bir etkinliği. Hangi oyunu istiyorsun? Şunu vereyim sana.
Büyükler. Aa, işte o.
Bu. Bak bunda şey de var hem de. Şundan bana. Sonraki. Alet alma bence.
Osuruk şeyi vardı, onu alırım.
Aa, az önceki alet.
Dövüşçü, sporcu.
Hepimizde bir tane. Hepinizde bir tane var. Ben de sizin konuşanınız olayım. Sevgili seyirci. Hakem diyeceğim sana, tamam mı?
Neden?
Sen hakem konusunda bilmiyorsun. Çabuk çabuk. Olmadı.
Ahsen en geride. Birinci olabilecek mi? Bu soru reklamlardan sonra.
Reklamlar.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum bu videomda.
Ya.
Bugün 13 Şubat ve benim
O yüzden çok mutluyum.
Ay mutluluğunda. Acaba mutlu olunca ne olacak? Aa! Abla çok vurdu.
Videoyu durduracaksın.
Yapsın. Sinir oldu.
43, 42, 41, 40, 39, 19 diyecektim, 39 yerine. 37, 36, 34, 33, 32, 31, 30.
Ya çaldım yüzünden.
Niye sana çıkıyor hiç bana şans şey çıkmıyor? <laughs>
Bilmiyorum, o yüzden sen gıcık oluyorum. Çok gerideyim ıslan.
23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da ra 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 ra.
Ya gıcık oluyorum ama ben şans şey çıkıyor.
Ra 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 ra. Bravo! Bravo! Sondan birinci olan aferin. Son birinci. <laughs> Elmas.
Sen oyna, ben gidiyorum.
<laughs> Neyse. Gidelim. Evet arkadaşlar. İkinci bölümümüzde de yarışma katıldık. Yarış ve etkinlikler. Bu kadardı arkadaşlar. Çok kısaydı biliyorum. Ama bir de şunu da göstermek istiyorum. Şunu da mı oynasak? Bu alanı geçmiyor. Yani bunu da mı oynasak bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de 3. bölümde yaparız arkadaşlar. Ve normal oynadığımız şeyleri de size gösteririz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Artık üçüncü yer.
Görüşmek üzere.
Bye bye.